Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Abdullah Raşit Gülhan, telekomünikasyon ve bilişim profesyoneliyim. Yaklaşık 40 yıldır sektördeyim. Daha önce Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'nun kurucu, kurulu üyesi ve ikinci başkanıydım. Şimdi SİNERJİTÜRK Etkin İş ve Güç Birliği Vakfı'nın mütevelli heyeti ve yönetim kurulu başkanıyım.
Abdullah Bey, dijital dönüşümün kamu kurumları üzerindeki etkileri nelerdir?
Dijital dönüşüm günümüzün artık ayrılmaz bir parçası haline geldi. Dijital dönüşüm olmaksızın dünyada herhangi bir iş yapmamız gün geçtikçe zorlaşır halde. Bu ölçüden baktığımızda, bu açıdan baktığımızda dijital dönüşüm özel sektörün, bireylerin ve tabiatıyla kamu kurum ve kuruluşlarının çok önemli bir iş yapma aracı haline geldi. Bugün E-Devlet üzerinden aldığımız bütün fonksiyonlara baktığımızda bunlarda dijital dönüşümün izlerini görüyoruz. Adalet sisteminde UYAP projesini kullanıyoruz. Adalet sistemin Mernis'i kullanıyoruz. Kişisel verilerimizin gizliliğine baktığımız zaman e-nabızda, MHRS'de hep yine dijital dönüşümü görüyoruz. Tapu işlemlerinde, noterlik hizmetlerinde aklımıza gelen, gelmeyen bütün alanlarda hemen hemen dijital dönüşümün yoğun bir şekilde kullanıldığını görüyoruz. Tabiatıyla yapay zekanın, yapay zekaya bağlı olarak yeni iş alanlarının ortaya çıkmasıyla birlikte ve verinin günümüzde bir petrol olarak kullanılan verinin daha yoğun bir şekilde kullanılmasıyla birlikte dijital dönüşüm kamuda ve özel sektörde daha önemli bir araç haline gelecek ve hedef haline gelecektir.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.